Türkiye'de kış turizminin önemli merkezlerinden Ilgaz Dağı'nda beklenen kar yağışının olmaması sebebiyle sezon henüz açılamadı. Anadolu'nun sen yüce bir dağısın dizeleriyle şarkılara ve şiirlere konu olan Batı Karadeniz bölgesinin en yüksek dağı olan Ilgaz Dağı, ülkenin en önemli kış turizmi merkezleri arasında gösteriliyor. Ankara'ya 200, İstanbul'a ise 450 kilometre uzaklıkta bulunan Ilgaz Dağı, Yıldıztepe Kayak Merkezi'nde yeterli kar yağışı olmaması turizm sezonunu olumsuz etkiledi. Çankırı-Kastamonu karayolu üzerinde bulunan kayak merkezinde karın olmaması dolayısıyla kayak merkezi faaliyete açılamadı. Kış sezonu için hazırlanan ve bakımları tamamlanan tesis ziyaretçilerini beklerken hem pandemi hem de kuraklık faaliyetleri vurdu.
Kar Türkiye genelinde biliyorsun kayak merkezlerinde şu anda kar yok. Tabii ki Ilgaz'da da yok. Biz tüm hazırlıklarımızı bitirdik. Sadece karı bekliyoruz inşallah. Rezervasyonlarımız tabii iptal oluyor şu anda. Ama bu hafta sonu itibariyle kar yağışı bekleniyor. Sezonumuzu açacağız. Bekliyoruz ama biz tüm hazırlıklarımızı otel anlamında, kafeterya anlamında, tesis anlamında bütün yatırımlarımızı bitirdik, hazırlıklarımızı bitirdik.